Merhaba arkadaşlar. Kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yaprak test birin çözümlerine başlıyoruz. Bu testi P D F formatına indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bırakmış olduğum linki takip ederek ulaşabilirsiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyoruz. Hatırlatmamızı yapıyoruz ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Diyor ki işlemin sonucu kaçtır? Karekök sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerini yapabilmek için karekök içleri aynı olması gerekiyor. İlk şartımız bu. Bakın burada bir de bu kök beşin katsayısı var bir. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Katsayılarda toplama çıkarma yapacağız. Yani burada ne var bakın? üç var. Eksi bir. üçten bir çıkarttım iki. Artı iki dört yapar. Yani bu arkadaş dört. Kök beşi ise ortak karekökü aynen yazıyoruz. dört kök beş oluyor. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. İkinci sorumuzdayız. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Bu şekilde karekökleri farklı verdiği zaman biz bunları A kök B şeklinde yazmamız gerekiyor kesinlikle. Şimdi kök yetmiş beş dediğimiz sayıyı nasıl yazabiliriz? Kök yetmiş beş şöyle yirmi beş çarpı üç şeklinde yazarız. Bu da ne yapar? yirmi beşi dışarıya alacak olursak beş kök üç yapar. Bunu şuraya yazalım isterseniz. Üstüne yazalım. beş kök üç. Artı kök on iki dediğimiz sayı dört çarpı üç şeklinde yazılır. dört dışarı iki diye çıkar. Bu arkadaş iki kök üç olur. Eksi kök kırk sekiz dediğimiz sayı ise karekökün içinde on altı çarpı üç şeklinde yazılacak. on altı dışarıya dört diye çıkacak. dört kök üç olacak. Görmüş olduğunuz gibi karekökün içleri üç aynı. Şimdi artık katsayılarda işlem yapabilirim. beş artı iki yedi eksi dört, yediden dört çıkarttım. üç kök üçtür cevabımız. Ancak seçeneklerde bunu vermemiş. Katsayıyı içeriye almış. Biz de içeriye alalım. üçü içeriye alırsak ne olarak girecek? dokuz olarak girecek. dokuz çarpı üçten bu da kök yirmi yedi olacak. Şu şekilde doğru cevabımız C seçeneğinde var. Üçüncü sorumuzdayız. Yine kök içleri farklı vermiş. Biz bunları A kök B şeklinde yazmamız gerekiyor. Kök doksan sekiz dediğimiz sayıyı kırk dokuz çarpı iki şeklinde yazabiliriz. kırk dokuz dışarıya alacak olursam bu arkadaş yedi kök iki olur. Arada eksi var. Kök yüz sekiz dediğimiz sayı ise otuz altı çarpı üç şeklinde yazılır. otuz altıyı dışarıya alacak olursam altı diye çıkar. altı kök üç olur. Artı demiş. Kök elli dediğimiz sayı ise yirmi beş çarpı iki şeklinde yazılır. yirmi beşi de dışarıya aldık. beş kök iki olur. Şimdi baktığımız zaman burada kök içleri aynı olan şunlar var sadece. İki tane bu kök üç farklı. O zaman bunların katsayılarında işlem yapmam gerekir. yedi artı beş. yedi ile beşi topladım. on iki kök iki. Diğerinde aynen yazmam gerekecek. Eksi altı kök üç. Burada e, işlem yapılamayacak. Çünkü neden? Kök içleri bu ikisinin farklı olduğu için bu işlem aynen bu şekilde kalır. on iki kök iki eksi altı kök üç doğru cevabımız D seçeneğinde var.
Dördüncü sorumuzdayız. Yukarıda verilen A B C D dikdörtgenin çevresi kök beş yüz on iki santimetre olduğuna göre demiş. Kısa kenarı kaç santimetredir diyor. Şimdi burası beş kök iki ise burası da beş kök iki. Çevresini vermiş kök beş yüz on iki. Kök beş yüz on ikiyi biz iki yüz elli altı çarpı iki şeklinde yazabiliriz. iki yüz elli altı tam kare olduğu için dışarıya çıkacak. Ne olarak çıkacak? on altı olarak çıktı. on altı kök iki. Yani buranın çevresi on altı kök iki. Şu ikisini toplayalım. beş kök iki ile beş kök ikiyi toplarsam on kök iki. Bundan on kök ikiyi çıkartalım. on altıdan on çıkarttım. altı kök iki. Kök ikisini aynen yazdım. altı kök iki ise iki tane şu kısa kenarların toplamı. Bunlar da eşit olduğuna göre bu arkadaşı da ikiye bölersem üç kök iki olur. Her biri kısa kenarın bir tanesi üç kök iki. Doğru cevabımız D seçeneğinde. Beşinci sorumuzdayız. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Burada bakın köklerin işleri yine farklı. Biz bunları A kök B şeklinde yazalım. Kök yirmi dört dediğimiz sayıyı nasıl yazabiliriz? Onları şurada yazalım. Kök yirmi dört dediğimiz sayı dört çarpı altı şeklinde yazılır. dördü dışarıya atacak olursak iki, iki kök altı olur burası. Kök elli dördü yine yazıyorum. Nedir? altı kere dokuz elli dört. dokuz çarpı altıdır. dokuz dışarıya üç diye çıkacak. üç kök altı oldu burası. Ve son olarak kök doksan altıya bakıyorum. doksan altı on altı çarpı altı şeklinde yazılır. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört kök üç, dört kök altı olur. Şimdi bunları yerlerine yazalım. Kök yirmi dört iki kök altı. Arada eksi var. Kök elli dört dediğimiz sayı üç kök altı diye bulmuştuk. Artı kök doksan altı dediğimiz sayı ise dört kök altı. Böyle neyi var? Kök üçü var. Burada ise artık işlem yapabilirim. Kök içleri aynı. E, artı dört artı iki. Artı altı yapar. altıdan üçü çıkarttım. üç kök altı bölü kök üç. Burada bölme işlemi yapacağım. Buradaki bakın kareköklü sayılar var. Kök altıyı kök üçe böleceğim. üç vardı. Kök altının kök üçe bölümü ise kök iki yapar. üç kök iki olur cevabımız. Şıklarda yok. üçü içeriye almamız isteniyor. üçü içeriye alacak olursam dokuz diye girecek. dokuz kere iki on sekiz. Kök on sekiz. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. Altıncı sorumuzdayız. Bir kenar uzunluğu kök yüz seksen santimetre olan eşkenar üçgenin çevre uzunluğu alanı yirmi santimetre kare olan karenin çevre uzunluğundan kaç santimetre fazladır demiş. Şimdi burada bir eşkenar üçgen var.
Şöyle çizelim, onu gösterelim. Bir eşkenar üçgen. Buranın bir kenar uzunluğu kök yüz seksen demiş. Kök yüz seksen dediğimiz sayı. Şimdi burada nasıl bir şey yöntem kullanabiliriz? Bakın size bir ipucu vereyim şöyle. Şıklarda kök beşleri gördük ya. Yani büyük ihtimalle kökün içinde beş kalacak demektir. O yüzden şunu deniyorum. Her zaman olmayabilir ama genellikle bu şekilde tutar bu. beşe bölüyorum. Ee, on sekizin içinde beş, üç daha var. üç kere beş on beş çıkarttık otuz altı. Bakın otuz altı tam kare olduğu için bu arkadaş otuz altı çarpı beş şeklinde yazılır. Bu işinizi kolaylaştırır bu yöntem. Ee, otuz altıyı da dışarıya aldık. altı kök beş oldu. Şimdi buranın bir kenar uzunluğu altı kök beş. Buranın çevre uzunluğu, bu üçgenin çevre uzunluğunu istiyor bizden. Bu üçgenin çevresi ne yapar? üç kere altı on sekiz kök beş santimetre yapar. Alanı yirmi santimetre kare olan karenin çevre uzunluğunu bulmamız gerekecek. Şimdi de alanı yirmi ise bir kenar uzunluğu kök yirmidir. Kök yirmi dediğimiz nedir? Onu da şurada yazayım. Kök yirmi dediğimiz sayıyı biz dört çarpı beş şeklinde yazarız. dördü dışarıya aldığımız zaman iki kök beş şeklinde buluruz. iki kök beş bunun bir kenar uzunluğu. Peki bu arkadaşın çevre uzunluğu ne yapar? iki, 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 iki kere dört, sekiz kök beş yapar. Buranın çevre uzunluğu bunun çevre uzunluğundan ne kadar fazladır diyor. Yani çıkartmamızı istiyor. on sekiz kök beşten sekiz kök beşi çıkartıyoruz. on sekizden sekiz çıkarttık. on kök beş. Doğru cevabımız A seçeneğinde var. Yedinci sorumuzdayız. Yukarıda dörtgen biçimindeki bahçenin etrafına iki sıra dikenli tel çekilecektir demiş. Bu iş için kaç metre tele ihtiyaç vardır diyor. E, iki sıra çekeceğimizi unutmayalım burada. İlk önce ne yapalım? Bu arkadaşlar A kök B şeklinde yazalım. Kök doksan dediğimiz sayı dokuz çarpı on şeklinde yazılabilir. dokuzu dışarıya aldığımız zaman üç kök on şeklinde çıkar. Bunu şu şekilde işaretleyelim. Kök kırk dediğimiz sayı ise dört çarpı ondur. dört dışarıya iki diye çıkar. Bu arkadaş iki kök ondur. Kök üç yüz altmış dediğimiz sayı burada da e, ne yapar? Kök otuz altı çarpı on yapar. otuz altıyı dışarıya aldığımız zaman da altı kök on olur. Bunu da şöyle yuvarlak içine alalım. Kök dört yüz doksan dediğimiz sayı ise kırk dokuz çarpı on şeklinde yazılabilen bir sayı. kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. yedi kök on metre olur. Peki. Şimdi yapmamız gereken bunun etrafının çevresini hesaplamak. Dolayısıyla bunların hepsini toplayacağız. üç kök ondan başlıyorum bakın. üç kök on artı. Şurada iki kök on var. Artı. Burada altı kök on var.
Artı ve bir de yedi kök on var. Toplayalım hepsini. Katsayıları topluyorum. yedi, üç daha on, on altı, iki daha on sekiz. Bu arkadaş on sekiz kök on metre yapıyor. Buranın çevresi. Eğer bir sıra te-, diken tel çekecek olursak on sekiz kök on metre tele ihtiyacımız var. İki sıra çekecek olduğumuz için on sekiz kök onu iki ile çarpıyorum. iki defa etrafını dolamak için. Bu da otuz altı kök on yapar. otuz altı kök on doğru cevabımız B seçeneğinde var. sekizinci sorumuzdayız. Yukarıda verilen eşitliğe göre üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demiş. Bu arkadaşları yine tek tek yazalım. Kök altmış üç dediğimiz sayı nedir? dokuz çarpı yedi. yedi kere dokuz altmış üç. Bu da üç kök yedi yapar. yüz on iki dediğimiz sayı bakın köklerin içleri yedi olduğu için yüz on ikiyi hemen şurada yediye böleyim. Kökün içinde yedi kalacak. Büyük ihtimalle zaten belli. yedi kere bir yedi dedik. dört, kırk iki, altı kere yedi kırk iki. on altı çarpı yedi diye yazılır yüz on iki. on altıyı dışarıya dört diye çıkartırız. dört kök yedi oldu. Kök yüz yetmiş beşe bakacağız. Kök yüz yetmiş beş yine benzer şekilde yüz yetmiş beşi yediye bölmem gerekiyor. Kökün içinde yedi kalacak belli ki. yedi kere bir yedi, iki kere yedi on dört yapar. iki defa var. on dört, otuz beş, yedi kere beş otuz beş. yirmi beş yaptı. Bakın bu da tam kare zaten. yirmi beş çarpı yedi. yirmi beş dışarıya beş diye çıktı. beş kök yedi. Şimdi şöyle bakalım yerlerine yazalım. Kök altmış üç kök yedi idi burası. Artı üçgen demiş eşittir. Kök yüz on iki dediğimiz sayı dört kök yedi. Eksi yüz yetmiş beş dediğimiz sayı ise beş kök yedi. Şimdi şu sağ tarafta bir işlem var bakın. dört kök yediden beş kök yediyi çıkartmamız gerekiyor burada. Sol tarafta ne kaldı onu yazayım. üç kök yedi artı üçgen eşittir. Sağ tarafta ise dört kök yediden beş kök yediyi çıkarttım. Eksi kök yedi yani eksi bir kök yedi. Biri de özellikle yazayım ki olayı kaçırmayalım burada. Yanlış bir işlem yapmayalım. Peki buradan üç kök yedi ile neyi toplarsam eksi bir kök yedi yapar. Tabii ki eksi dört kök yediyi toplarsam yapar. Doğru cevabımız da D seçeneğinde var. Dokuzuncu sorumuzdayız. Kök seksen sayısının kök yirmi fazlası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada toplama işlemi yapmak için tabii ki hemen seksen ile yirmiyi toplamayı, e, toplarsak yanlış bir sonuca ulaşırız. Hatta bu seçeneklerde bile var. Kök yüz yapar diye düşünürsek yanlışlıkla. Bu da dışarıya on diye çıkar. A seçeneğini işaretleyebiliriz. Genellikle zaten bu tür sorularda A seçeneğini de yerleştiriyorlar. O çeldirici cevabı. Ancak toplama işlemleri yapabilmek için kök içlerinin aynı olması lazım. Bu da farklı. O yüzden kök seksen sayısını hemen A kök B şeklinde yazalım. Bu arkadaş on altı çarpı beş şeklinde yazılır. Bu da dört kök beş yapar. Kök yirmi dediğimiz sayı ise dört çarpı beş yapar. dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök beş. Şimdi bakın aynı oldu artık kök işleri. dört kök beş sayısının iki kök beş fazlası. Yani bunu toplamamız isteniyor. dört, iki daha altı, ortak karekökümüzü yazıyoruz. altı kök beş yapar. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. onuncu sorumuzdayız. Kök yüz doksan iki metrelik kumaşın kök on iki metresi kullanılıyor. Buna göre kumaşın kaçta kaçı kalmıştır diyor. Kalanı soruyor bize. Kök yüz doksan ikiyi e, A kök B şeklinde yazacağım ama tabii karekökün içinde ne kalacak acaba? Bunu ilk önce kök on ikiden başlayayım. Kök on iki dediğimiz sayı dört çarpı üç şeklinde yazılır. Bu da iki kök üç yapar. Kök üç içeride kalma mantığı vardır diye düşünürsek yüz doksan ikiyi üçe bölelim. Kökün içinde üç kalacak mantığından hareket ediyoruz. üç kere altı on sekiz. on iki. üç kere dört on iki. Bakın altmış dört. Karekök altmış dört çarpı üç şeklinde yazılıyor. Bu da sekiz kök üç yapıyor. Yani sekiz kök üç metrelik kumaşın iki kök üç metresi kullanılmış. Geriye sekiz kök üçten iki kök üçü çıkartıyoruz. Geriye kalan altı kök üç metre kumaş kaldı. Buna göre kumaşın kaçta kaçının kaldığını soruyor. Yani sekiz kök üçte altı kök üç kalmışsa bunu tabii ki sadeleştirmelerimizi yapacağız. Kök üçler gitti. altı ve sekiz ikiye bölünür her ikisi de ikiye, altı ikiye böldüm. üç, dört ikiye böldüm. sekiz ikiye böldüm. dört, üç bölü dört oranı doğru cevabımız B seçeneğinde var. on birinci sorumuzdayız. Kenar uzunluğu kök iki yüz santimetre olan kare şeklindeki kartondan bir kenar boyunca kök otuz iki santimetre eninde bir şerit kesilerek atılıyor. Kalan parçanın çevre uzunluğunu soruyor bize. Atılan kısım burası. Kalan şeklin çevre uzunluğunu istiyor bizden. Tabi bunları hemen bir A kök B şeklinde yazalım. Kök iki yüz dediğimiz yüz çarpı ikidir. Bu da on kök iki yapar. Şu arkadaş on kök iki. Yani şu uzunluk. Burayı bulduk. Şimdi de şu arkadaşı bir yazalım. Kök otuz iki. Kök otuz iki dediğimiz sayı on altı çarpı iki şeklinde yazılır. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört kök iki. Bu arkadaş da dört kök iki. Şimdi bu kare olduğu için buranın şu kenar uzunluğu on kök ikidir. Dolayısıyla burası da on kök iki olacağına göre şu kısım buradan on kök ikiden dört kök ikiyi çıkartalım. ondan dört çıktı, altı kök iki. Neresi altı kök iki? İşte şuranın uzunluğu şuraya kadar olan altı kök iki. iki, dört kök iki de burası toplamda on kök iki karenin bir kenar uzunluğunu veriyor zaten. Şimdi artık kalan parçanın çevre uzunluğunu istiyor. Yani şurayı benim bulmam lazım, buranın tamamını. Bakın burası on kök iki, burası bir dikdörtgen kaldı artık. Burası da on kök iki. Burası altı ise burası altı kök iki. Yani hepsini toplayacağım. on, on daha burası yirmi kök iki artı altı burası, altı da burası on iki kök iki. İkisini toplayacak olursam yirmi, on iki daha otuz iki kök iki. Doğru cevabımız A seçeneğinde var. on ikinci sorumuzdayız. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kök içlerin aynı olanlara bakmamız lazım. Kök x var, kök x var. Bunların katsayılarında işlem yapabilirim. altı eksi üç. altıdan üç çıkarttım. üç kök x'i aynen yazdım. Bunlarla işim bitti. Şimdi geldik kök y'ler, kök y'ler. Aynı katsayılarına bakacağım. Şunun katsayısında gizli bir olduğunu unutmuyorum. Bakın eksi dört artı bir. Eksi dört ile artı bir işlem yapacak olursam ne yapar? Toplayacak olursam eksi üç yapar. Eksi üç karekökün içi y'ler ortak. Eksi üç kök y oldu. Peki bu işlem buradan devam eder mi? Etmez. Burada kalır. Sebebi kök içleri farklı olduğu için. O zaman e, bu seçeneği arayalım. üç kök x eksi üç kök y doğru cevabımız C seçeneğinde var. on üçüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki şekil alanları yüz sekiz, kırk sekiz ve üç santimetre kare olan karesel bölgelerden oluşmuştur diyor. Verilen şeklin A noktasında bulunan bir karınca kalın çizgileri takip ederek B noktasına ulaştığında toplamda kaç santimetre yol alır demiş. Hemen kenar uzunluklarını bulmamız lazım. Bakın burası kök yüz sekiz ise şuradaki karemizin e, yani alanı yüz sekiz ise bir kenar uzunluğu kök yüz sekiz olacak. Peki kök yüz sekiz hemen şurada işlem yapalım. Kök yüz sekiz dediğimiz nedir? otuz altı ile üçün çarpımıdır. otuz altıyı dışarıya alacak olursam altı kök üç. Şu büyük karenin bir kenar uzunluğu şurası altı kök üç. Burayı bulduk. Şimdi kırk sekize bakalım. Alanı kırk sekiz ise bir kenar uzunluğu kök kırk sekiz olacak yine benzer mantıkta. Buna yine düzenleyecek olursam kırk sekiz dediğimiz sayı on altı çarpı üç şeklinde yazılır. Bu da dört kök üç yapar. Şurası dört kök üç yaptı. E burası üç ise zaten bir kenar uzunluğu direkt olarak kök üç yapar. Şimdi bakalım. Toplamaya başlıyorum bakın. Şu kısmı gitti. altı kök üç. Onu şuradan yazayım. altı kök üç. Artı. Peki şurayı hesaplayacağım. Burası e, bakın buranın şu şekilde tamamı altı kök üçtü. Şurası ise dört kök üç olduğu için altıdan dört çıkarttım. Bu arkadaş iki kök üç kalır. Şurası. iki kök üç. iki kök üçü yazdım. Sonra şuraya gidiyoruz değil mi? dört kök üç var. Artı dört kök üç.
Artı şurayı bulmam gerekiyor. Buradaki karemizin şuradaki tamamının uzunluğu dört kök üçtü. Şurası ise bir kök üç. Şunun katsayısında bir var, unutmayalım bunu. dörtten bir çıkarttık. Burası üç kök üç. Orayı üç kök üç olarak yazdım. Artı burası da hesaplandı. Şimdi şuraya yazacağım. bir kök üç de burası var. Direkt kök üç diye de yazsak da olur ama toplama çıkarma işlemlerinde bir yazmak mantıklı oluyor. Gözden kaçmasın diye. Şimdi toplayalım. altı, dört daha on, on iki, üç daha on beş, bir daha on altı, kök üçü de ortak hepsinin aynı olduğu için yazdık. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. on dördüncü sorumuzdayız. Yunus elindeki kök sekiz yüz kilogram cevizin kök yüz yirmi sekiz kilogramını satmıştır. Daha sonra kalan cevizlerin yüzde yetmiş beşini daha satmıştır. Buna göre Yunus'un kalan cevizleri ilk durumdaki cevizlerin yüzde kaçıdır demiş. Şimdi bu arkadaşlar hemen çevirelim. Ee, kök sekiz yüz dediğimiz sayıyı şurada nasıl yazarız? dört yüz çarpı iki şeklinde yazabilmemiz mümkün. dört yüz dışarıya yirmi diye çıkar. yirmi kök iki olur. Şunun yerine yirmi kök ikiyi yazdık. Kök yüz yirmi sekize bakıyoruz. yüz yirmi sekiz dediğimiz sayı. Bu da altmış dört çarpı iki diye yazılır. altmış dört dışarıya sekiz diye çıktı. sekiz kök iki. Şimdi soruyu şu şekilde ele alalım artık. Yunus elindeki yirmi kök iki kilogram cevizin sekiz kök iki kilogramını sattı. Satalım. Yani yirmi kök ikiden sekiz kök ikiyi çıkartacağız. Burası da on iki kök iki kilogram cevizi kaldı elinde. Daha sonra kalan cevizlerin yüzde yetmiş beşini daha sattı diyor. Yani bu kalan cevizler, bu kalan, o bu arkadaşın yani on iki kök iki kilogramın da yüzde yetmiş beşini bulacağım. Ne yapacağım? Çarpı yüzde yetmiş beş diyeceğim. yüzde yetmiş beş yazalım. yüzde yetmiş beşi sadeleştirirsem bakın şöyle yapar. E, yüzü tabii ki yirmi beşe böldük. dört burası. Burası da üç yapar. Yapmam gereken işlem şu. on iki kök iki paydasındaki gizli biri yazayım. Orada net görelim olayı. Çarpı üç bölü dört dediğim zaman yüzde yetmiş beşini bulmuş olacağım. Burada dörde böldüm bir, on ikide dörde böldüm üç. üç kök iki ile üçü çarpıyorum. üç kere üç dokuz kök iki kilogram. Kalanın bu kadarını daha sattı. Yani bakın on iki kök iki kilogram kalmıştı. Bunun dokuz kök iki kilogramını da sattı. Elinde ne kadar kaldığını bulacağım. on ikiden dokuz çıkarttım. üç kök iki kilogram ceviz en son durumda kaldı. Yunus'un kalan cevizleri ne demektir bu? üç kök iki. İlk durumdaki cevizlerin yüzde kaçıdır demiş. İlk durumda yirmi kök iki kilogram ceviz vardı. Yüzde kaçını bulmak için tabii ki üç kök ikiyi böleceğim yirmi kök ikiye. Şunlar giderse üç bölü yirmi yapar. Yüzdesini sorduğu için paydamızı yüz yapmak adına beş ile genişletiyorum. üç kere beş on beş bölü yüz yapar. Bu arkadaş ise yüzde on beştir. Doğru cevabımız da B seçeneğinde var.